KAMADA Galatasaray'a gelse FIFA 23'te neler yapardı? Bugün onu göreceğiz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki KAMADA Galatasaray'a gelecek. Yani çok az kaldı. Biz de bunun rebuild'ini yapalım dedik. KAMADA rebuild. Şöyle görüyorsunuz. Hemen ilk 11'imizde yaptık. Icardi'miz de bizde sonuna kadar kalacak. Hemen sezon sonuna geçelim.
4 sene üst üste şampiyon olduk. Avrupa'nın kralı olduk. Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray.
Evet, sezon bitti bakalım. Kaçıncıyız? Valla bir iyiyiz bir kötüyüz, anlamadık. Ama yönetim bizi beğeniyor. <laughs> Bakalım puan durumunda kaçıncıyız? Ve Türk Kupası'nı 2-0 kazanmışız. Ve 3 ooo konferansa gidiyoruz.
Helal.
Ne lan bu rezalet?
Birinci Beşiktaş oluyormuş.
Yeah.
Oo, tebrik ederim. Ve Icardi 28 gol 10 asist ve yeni gelen transfer olan KAMADA 14 gol 8 asist yapmış. Mertens 8'e 9, Zaha 8'e 3, böyle böyle iniyor. Ama Avrupa Ligi'ne gitmiş lan, konferansa gitmedik. Bakalım. Doğru. Avrupa'ya gidiyorduk. 3. doğru. İlk maçı 3-1 yeniyoruz. Uf, Kayseri'ye 5 tane attık. Morelli gidiyoruz. Güzel. 5-1 geçtik. Güzel. 3 puanımızı aldık. İstanbul'a da 2 tane attık. 4 tane Kasımpaşa'ya. 2 tane Karagümrük'e. 6 puan edebilecek mi? 6 puan ediyoruz. Bu ayı beğenmedim. Bu ayı hiç beğenmedim. 6 puanız. Hala 6 puanız. 9 puan güzel. 9 puanız. 12 puanla en kötü ikinci çıkalım. Kolay takımlar yeneriz biz bunları. Hadi. İç sahadayız.
Ne lan bu rezalet?
2-1 yendik ilk maçı. Ümraniye'yi yendik ve iç sahayız.
Senin ananı avradını sülale.
Evet. 5-3 elendik. Bakalım ligde ne yaptık. Ve birinci Galatasaray oluyor. İkinci Fener, üçüncü Beşiktaş. Buraya Van Aanholt gelmiş. Birkaç değişiklik yapılır bu takıma. Hemen şöyle kadro merkezinden. Ve KAMADA gelir gelmez ikinci sezonunda 29 gol ve 16 asist yapıyor. KAMADA gerçekten çok iyi oynamış. Icardi 26 gol 9 asist. Zaha aynı şekilde 23 gol 9 asist. Yusuf Demir bile 8 gol 12 asist yapmış ya. Biz bunu değişecektik. İlk maçımız deplasmanda ve çakıyoruz 3 tane. İç sahaya bırakmadan bir 3 tane daha iç sahada saplayalım. Yer miyiz yeriz.
Güzel. 4-2 geçtik turu. İlk şeyimiz Tottenham. Gruplardan çıkar mıyız? Çıkarız bence. At. Oo, yendik. Klasmanda 2 tane koyduk.
Neyse ben de bir tane koydum ona.
Sonra Trabzon'a da koyduk. Oo. Ve Allah belanı versin. 4 puan yeneriz. Yenmemiz lazım. De yeniliyormuşuz. İyi, 4 tane attık. Hadi bir daha. 8 puan. İç saha fetişimiz var anasını satayım. İç sahada yenemiyoruz ya. İki maçı da yenmemiz lazım. Hadi çıktık da. Ama çıkamamış da olabiliriz. Hala 8 puanız. 9 puan. Önemli maç.
Asi. Asi Gana
Kamada ne yapacak bakalım Kamada. Ve evet, Rüdiger. 3-2'de yeniliyoruz. Toplam 5-2 ile uğurlanıyoruz ki Kayseri'ye de gittik, yenildik. Puan durumunda birinciyiz. Şampiyon olmuşuz yine. Bakalım Kamada kaç gol kaç asist yapmış. Bu arada Uğurcan Çakır'ı aldıydık. Şeyi de göstermedik. Bir sonrakinde gösterelim. Kamada birinciliği bırakmıyor. 31 gol 7 asist. Zaha 28 gol 6 asist. Icardi 16 gol 6 asist. Evet arkadaşlar, şöyle bir 11 tekrardan çıkarttık. Kerem Aktürkoğlu gelişmiyor diye Vega diye birini getirdik. Ve Debast'ı getirdik. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ne alacak mıyız? Şampiyonlar Ligi'nde görüşmek üzere. Evet, kupayı aldık. Sezon bitti bakalım.
Amada'ya bak lan.
Kaçıncı olduk? Puan durumundan bakıyoruz ve yine birinciyiz. Manchester City 5-3 almış. Gruplarda 3. çıktık ve Avrupa'ya gittiydik. Fener 2. çıkmış. Kadro merkezine bakalım bir. Ama da gittikçe kendini geliştiriyor. 32 gol, 21 asist. Icardi 23 gol, 9 asist. Yusuf Demir de kendini çok geliştirdi. 14 gol. Ve yeni aldığımız Vega, Gabri 12 gol, 3 asist yapmış. Zaha 10 gol, 4 asist. Böyle böyle iniyor. Evet arkadaşlar, böyle bir kadro kurduk. Icardi'ye maalesef veda ettik. Artık çok yaşlandı ve Kamada'yı geçemedi. Kamada hayvan gibi büyüdü. Kamada rebuild yapıyoruz ve 92 oldu. Bakalım Kamada Galatasaray'a gelirse nasıl başarılı olacak. Nelson Debast yine. Rozier'i aldık sağ beke. Ve Malmö geldi. Bakalım Malmö'yü geçmemiz lazım. Güzel. Deplasmanda 3 tane attık. Bakalım kendi evimizde 2 yemezsek. Güzel. 5-2, 5-3 geçtik. İlk maçımız iç sahadayız. Yenmemiz lazım. Güzel. United'ı yenersek çok güzel olur da deplasman be. Ah, 3-2. Real Madrid ve United ilk ikiden çıkabilir miyiz? Yapma.
2-1 Real Madrid'i yendik. 6 puanız. Yendik. Hadi 9 puan. Ah, bunu yenmemiz lazımdı. 7 puanız. Bu defa 3. çıktık. United'ı yensek var ya. Üf. 1-1. İlk maç deplasman ve çok kötü gidiyoruz. Takımda eksiklik var mı? Orası Torre, Nelson Yu.
Yok abi, güzel.
Ve deplasmanda çok yemesek çok iyi. Güzel.
Helal be.
Farias. Hadi lan. Ve yeah, 4 tane sapladık toplam.
Helal be.
Güzel. Galibiyet. Ve yeah, Kamada.
Helal be.
Ve
Yeah.
yeah, 3 tane gol daha sapladık.
Oha.
Farias, Farias. 2 gol attı.
Bence yenilmiş.
Geç. Ve
Helal.
güzel.
Ay, yeah.
Barrios ve Kamada. Ama iç sahada olmamız kötü. Hadi lan Çakır yeme. Uğurcan. Yeah! Kamada, Dubois ve Barros.
Baros.
Güzel. Yarı finaldeyiz. Juventus'u eledik. Monaco'yu eledik. Eledik babam, eledik. Hadi lan Kamada. Halledersin oğlum. Ve
Ay çok iyi, çok iyi.
Gabri.
Adam deplasman.
Son dakikada atmışız.
Talisca var lan.
Hani harbi lan. Ve finaldeyiz be.
Yeah.
Yes be. Barros iki tane sallıyor. Ve finalimiz Leverkusen'la oluyor.
Leverkusen.
Hadi bakalım.
Ay
Ve yapma, yapma. Kovacic 111'de atma. Evet, Avrupa'da finale kadar çıktık. Leverkusen geldi. Onu da yenerdik ama 1-0 yenildik.